Kemer çok özel bir bölge. Burası Ovacık Yaylası. Ve burada özellikle dağ bisikleti için çok güzel rotalar var. Karşıda zaten Tahtalı Dağ var. Şu anda da board için gayet uygun gözüküyor.
Trekking için de uygun gözüküyor buraların hepsi zaten.
Merhabalar herkese. Ben Mustafa Can Demirtaş, Kemerliyim. Daha öncelerde yıllardır bu sporu yapıyoruz. Belki 5-10 senedir snowboard işiyle uğraşıyoruz. 5-10 senedir de yaklaşık olarak wakeboard işiyle yapıyoruz denizde. Şimdi biz geçen hafta Sarıkamış'a gitmiştik. Uzun zamandır kar yağmıyordu bu bölgelere. Sarıkamış, Uludağ o taraflara gidiyorduk. Ama bu hafta buralara böyle kar yağınca biz de burada yapalım dedik. Bugün snowboardla wakeboard'un karışımı bir şey yaptık. Normalde snowboard'u iple çekemeyiz arkamızdan ama bugün iple çekmeyi denedik. Kemeri sadece yazıyla, kumuyla, güneşi, sıcağıyla dan bir ziyade ayrı bir yana koymak gerekirse kışın da artık alternatif bir spor olaraktan burada bu karın altında yürüyebilmek de önemli. Trekking yapabiliriz mesela. Alternatif sporlar üretmeye çalışıyoruz kendimiz de buraya. İnşallah bu kar önümüzdeki senelerde de yağarsa çok güzel bir kemer için, kemer halkı için güzel bir alternatif spor olacağını düşünüyorum ben.
Merhabalar, ben Ömer Nizam. Şu anda Kemer'in dağlarındayız, Ovacık Yaylası'ndayız. Geçtiğimiz günlerde bu bölgede hiç kar yokken şu anda dün itibariyle yağan karla beraber şu anda Kemer bölgesinde yaklaşık Ovacık'ta 40 santime yakın bir kar var. Biz de bölgede yaşayan doğa sporu meraklıları olarak bu karda genç arkadaşlarla beraber Ovacık Yaylası'na geldik ve burada snowboard keyfi hep birlikte yaşadık. Kemer sadece deniz, kum, güneş değil. Bu şekilde alternatif turizm Alternatif turizm aktiviteleriyle de alınan bir bölge. Şu anda da yağan karla beraber bölge artık daha aktif bir şekilde kullanılıyor.
Merhaba, ben Serkan Kubilay. Kemer'in Ovacık Yaylası'ndayız. Bölgemize bu kadar kar düşmüyordu. Hatta geçtiğimiz yıllarda hiç göremiyorduk. Geçen hafta Sarıkamış'taydık. Orada kaydık. Hasretle bekliyorduk bu karı. Bu Mustafa Can arkadaşımızla beraber bu keyfi Antalya'nın Kemer'in Ovacık Yaylası'nda yaşadık.